Muğla Köyceğiz'den ben size şahane bir fırsat tanıtmaya çalışacağım. Böyle doğal. Ben doğal yaşamak istiyorum artık. Hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Dünyanın gözdesi, gözdesi. Ben Yuvarlak Çayı kenarında, Yuvarlakçay'a sıfır bir yer, bir villada yaşamak istiyorum diyorsanız burası Yuvarlakçay. Göstermeye çalışacağım. Arada hiçbir engel yok. Yuvarlakçay'a sıfır, sıfır, beş yüz metre arsa ve bu muhteşem şahane villa. beş yüz metre arsa, tam müstakil, müstakil havuzlu, büyük bir salon, büyük bir mutfak, hele hele yatak odası var. Şahane, üç yatak odası, ebeveyn banyolu ve bu şekilde şahane bir villa. on altı milyon fiyatla satılık. Arsa parası, saçma sapan yerdeki ikiz bitişik nizam villaların fiyatı bugün ne kadar olduğunu kendiniz duyuyorsunuz, görüyorsunuz, bakıyorsunuz. Ve ben bu bahçeyi gösterdim ben size. Tekrar tamamını da göstermeye çalışacağım. Elektrikli kapılı bir kapımız ve en önemli yeri ilk önce göstermeye çalışacağım. Bambaşka bir enerji, bambaşka bir ambiyans, müthiş kuş sesleri içinde Yuvarlakçay'ı da kenarında sıfır bir yer sahibi olmak istiyorum diyorsanız, hatta hatta bu kamelyayı da bizim villa sahibimiz yapmış ve bu yeri ben sizi komşu yapmaya geldim. Bu ağaçlar ilaç deposu, enerji deposu. Müthiş böyle bir su. Buz gibi. Bu su yazın da akıyor. Yazın da akıyor bu su devamlı. Yuvarlakçay'ı biliyorsunuz zaten. Bakın bu yerden de villamız tam karşıda. Karşıda. Yuvarlakçay'a sıfır. Bu şahane villayı alan kazanır. Bir daha bu yerler asla böyle denk gelmez ve kısmet olmaz. Paralar bulunur. Yerler bulunur. Ama böyle bir yer bulunmaz. Ön tarafı gördük. Ama en önemlisi Yuvarlakçay'ı da gördük. Şimdi şöyle bir villamızın etrafını ben size tanıtmaya çalışacağım. Konum olaraktan Dalyan'a yirmi dakika. İztuzu plajına yirmi beş dakikada, bütün koylara, kaplıcalara en fazla yarım saat mesafede bu şahane villa.
Doğa var. Denizler yakın. En önemlisi suya yakın. Ve bu şekilde muhteşem, şahane bir villa. İçini gördüğünüzde hayran kalacağınız bir villa. Etraflıca şöyle bir tanıtmaya çalışıyorum. Tam müstakil. Her yeri açık. Alt katta böyle bir depo yapmışlar. Şahane böyle. Öyle bir işçilik var ki. Öyle bir işçilik var ki. Muhteşem böyle. Burası depo. Şimdi bir genel temizlik yapılacak. Ama önümüzdeki günlerde satılmazsa aceleden alır zaten burayı. Ee, ayrı bir videosunu da çekmeye çalışacağım ama ben inanıyorum. Bu birkaç gün içinde bu villa satılır. Artık on altı milyona bitişik nizam villalar. Konum itibarıyla villamın, villanın da yapım ve mimarisi itibarıyla burası kelepir. Evet. Dört bir tarafı açık. Dört bir tarafı açık. Şimdi sırasıyla içini de tanıtmaya çalışacağım. Ee, yaşayan olmadığı için şu anda elektrikler kesik ama ben etraflıca, etraflıca klimaları, her şey takılı zaten, full eşyalı. Etraflıca şöyle bir villamızı, böyle bir veranda alanı. Veranda alanı üzerine burayı da bodrum çadırından böyle bir kapattık mı? Harika. Yani şu ambiyans, şu öndeki havuzlar tabii ki biraz daha bakım olmuş olsa daha farklı olurdu. Böyle bir öyle derme çatma barbekü değil. Önemli olan ağız tadı. Ama böyle bir villa içinde insanın ağzının tadı da gelir, lezzeti de olur, huzur da olur, mutluluk da olur. Her şey olur. Çünkü buranın enerjisi, havası, iklimi, güzelliği, doğası insanı aşık eder. Aşk da güzellik yaratır. İnsanın ömrünü uzatır. Girişimizin sol tarafında komple böyle bir vestiyerimiz, portmantomuz, lavabomuz, şahane böyle genişlik, büyüklükte bir mutfağımız. Böyle bir mutfak. Tek kelime. Bu yeri gördüğünüzde aşık olabileceğiniz, aşkınızı tekrar tazelenecek, güzellikler getirecek size ben bir villa tanıtmaya çalışıyorum. Genişlik, ferahlık, aydınlık, rahatlık görüyorsunuz. Nereden nereye? İşçilik. Ya her şeyinden mükemmel. İçinde klimaları, televizyonları her odasında mevcut. Bu şekilde böyle derme çatma değil. Saçma sapan değil. Gerçek böyle şahane bir şöminesi.
Söze gerek var mı bilmiyorum. Böyle bir kuş seslerini duyuyorsunuz değil mi? Kuş sesleri içinde dışarıdaki sütünüzü, etinizi organik bu yerde de balığınızı, etinizi, istersen patlıcanınızı, biberinizi, yani barbeküsü de öyle saçma söyledim zaten ama tekrar tekrar etmeye gerek yok. İnsanın ömrü uzar. Bu doğal, bu organik yerde insanın ömrü uzar. Hiçbir şey olmasa dahi konum itibarıyla Yuvarlakçay'a otuz kırk metre mesafe, beş yüz metre arsa, bu şahane genişlikte bir villa ve bu şekilde bir mutfak. Biz çok yerler tanıttık, çok yerler gösterdik. Ama burası beni büyüledi. Büyüledi yani. Burası büyüledi. Bu bölge hele hele, bakın tekrar ediyorum, bu bölge Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Dalyan, bu bölgeler insanı farklı bir enerji veriyor. Üst katta da bizim üç yatak odamız. Bir üst kata çıktık. Işıklandırmalar tabii ki şu anda elektrikler olmadığı için bakın odaların genişliğini, bu en küçük oda. Bu en küçük yatak odası, en küçük yatak odası sanki iki tane yatak var, arada ne kadar daha boşluk var. Dolapları varıncaya kadar. Kapılar, kalitesi, her şeysi zaten söylemeye gerek yok. Her şey mükemmel. Her şey mükemmel. Bu şekilde eşyalı, eşyalı ve bu yerden de Yuvarlakçay'a otuz kırk metre mesafede. Böyle bir konumda her odasında kliması mevcut bir villa tanıtmaya çalışıyorum ben sizlere. Bu yatak odası yani o kadar büyük, geniş, ferah ki elektrikleri açmadık. Elektrikler yok. Bir de elektrikler de olmuş olsa tabii daha farklı gösterirdi. Duşakabin çok geniş, büyük. Ve böyle bir harika ya. Tek kelime ya. Tek kelime mükemmel yani. Her şey işçilik. Böyle bir işçilik yani insanı büyülüyor.
Tabii ki içinde yaşayan olmadığı için ufak tefek şöyle bir bakım, temizlik yapılacak zaten. Temizlikçimiz de e, birkaç gün içinde temizleyeceğini ve teslim edeceğini söyledi. Bu da bizim üst kattaki ortak kullanımlar. Öbürkü zaten ebeveyn banyoydu. Bakar mısınız şu? Nereden nereye? Bir boydan bir boya böyle bir lavabo, W C, banyo. Ve bu şekilde ve balkon. Hayallerinizdeki villa tanıtmaya çalıştım. Üstelik çok bir fiyata değil. İkiz villa fiyatını ben size görüyorsunuz, Yuvarlakçay, doğal, doğa içinde yaşayabileceğiniz en uygun fiyata ve en güzel villayı ben size tanıtmaya çalıştım. Ünaldı Gayrimenkul yaparsa, satarsa, size bulursa en güzelini, en uygununu ve en iyisini bulur. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman böyle size güzel fırsatlar tanıtıp ve sunmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Böyle güzel yerlerde kalın.